Efendim herkese yeni bir videodan, Rusya'dan, Moskova'dan tekrar merhabalar. Bugün biji bijicilerin aynı zamanda da megri megricilerin Moskova'da neler yaptıklarını sizlere anlatmak istiyorum. Çünkü Türkiye'de bir efsane var. P K K'nın Rusya'da ofisi var falan. Bunları anlatalım değerli dostlar. Evet, ama önce her zaman dediğim gibi videoyu beğeniyorsunuz, abone değilseniz abone oluyorsunuz. Sonra da haşırt diyerekten videoya giriyoruz.
Bu gelişmeler eğer Türk hava sahası ihlaline yol açacak bir sonuç doğurursa her türlü tedbiri alacağımız dile getirilmiş ve o toplantıda da silahlı kuvvetlerimize gerekli talimatlar bizzat tarafımca verilmiştir. Hemen sonrasında yaptığımız açıklamada da
Tarihler yirmi dört Kasım iki bin on beş yılını gösterdiğinde Türkiye ve Rusya Federasyonu çok feci bir güne uyanmıştı. Rusya tarafı dikkatli açıklamalar yaparken Türkiye tarafı ise o emri ben verdim açıklamalarını dinliyordu. Uzun bir süre iki ülke arasında diplomatik kanallar en düşük seviyeye gerilerken Türkiye'nin her daim bölünmesi için uğraşan terör örgütü Pkk bu konjektürel değişimi iyi değerlendirmiş ve iki bin on altı yılında Moskova'da Kürdistan Bölgesi Hükümeti adı altında bir ofis açmıştı. Bilindiği gibi uluslararası ilişkilerde dış politikaların oluşturulması önemli ölçüde karar vericiler tarafından sonuçlandırılmaktadır. Bununla birlikte karar vericiler bu konuda bağımsız olmayıp karar verirken ülkenin içinde bulunduğu coğrafi konum, çevre ülkelerinin sahip olduğu doğal kaynaklar ve bu kaynaklara olan bağımlılığı, çevresiyle tarihsel ve kültürel geçmişi, içerideki kamuoyunun etkisi, nüfusun yapısı, ülkenin sahip olduğu ekonomik, askeri ve teknolojik güç gibi faktörlerden etkilenmektedirler. Petrol ve doğalgaz gibi enerji açısından yeterli düzeyde kaynakları bulunmayan Türkiye, ekonomik açıdan gelişen bir ülke olarak enerji kaynaklarına ihtiyacı artmaktadır. Türkiye coğrafi yakınlık perspektifi açısından çevre ülkelerin enerji kaynaklarını ithal ederek kendi ürünlerini bu ülkelere ihraç etmesi ve bulunduğu coğrafi konum itibariyle Avrupa devletleri ile enerji kaynaklarına sahip olan devletler arasında köprü işlevini görmesi kaçınılmazdır. Türkiye ile Irak ve Irak Kürdistan Bölgesel Yönetimi'nin yapısal ve ham maddede ekonomik ve askeri yönden birbirlerinden farklı güçlere sahiptirler. Peki değerli arkadaşlar, şu demin anlattıklarım benim gibi bin dokuz yüz doksanlarda milliyetçilik algısını dibine kadar yemiş insanlarda ve aynı zamanda da komutanlardan ve siyasetçilerden duyduğumuz şehitler ölmez, vatan bölünmez, Kürdistan diye bir ülke asla kurulamaz, onların gösterdiği bayrak paçavradır dediklerini hatırlamıyor musunuz? Ve bunlar sizlere hiç mi bir şey ifade etmiyor artık? Peki davul ve zurna ile evlatlarını asker ocağına gönderen, güvenlik görevlisi babalarının yollarını bekleyen ama daha sonra onları Türk bayrakları ile kara toprağa, vatanın bağrına defnedenler için bir şey ifade ediyor mu?
Devletlerin işleyişiyle yıllarca insanların toprağa koyan halkların duygu ve düşünce sistemi tabii aynı olamaz. Olmayacak da. O yüzden yıllarca yapılan hamaset ve algı haberlerinin çarpıklığını sizlere göstereyim ve nedenli bir bok çukurunun içinde bulunduğumuzu hep beraber görelim. Benim yaş kuşağım Türk Devleti'nin başlattığı birçok ünlünün "Aa çok değerli bir girişim, takdir ediyoruz bu yapılanı, akan kanlar dursun" dediği Kürt açılımını dişlerimizi sıkarak yıllarca izledik. Hele o Türkiye'ye her daim düşmanca sözler söyleyen Şivan Perver'i asla unutmadım. Siz de unutmamışsınızdır büyük bir ihtimalle.
Niye Kürdistan'a saldırıyorsunuz ya? Sizin derdiniz ne? Sizde otuz milyon Kürt vardır Türkiye'de. Bir otonom hakkı yok. Şimdi de Suriye'deki Kürtlere saldırmaya çalışıyorsunuz. Aman bu dünyada Kürt özgür olmasın, yok olsun. Çünkü Türk'ün varlığı Kürt'ün yokluğuna bağlıdır. Öyle görüyorsunuz. Değil ya, değil, değil, değil. Siz Kürtsüz yaşayamazsınız.
Aslında benim yaş kuşağım ve benden yaşlı olanlar daha iyi hatırlarlar. Her gün şehit haberleriyle yıkılan ülkede T G R T adlı televizyon kanalı ülkedeki gençlere terörle yapılan mücadeleye daha çok inanmaları, teröristlere daha çok düşman olmaları için belki de tertemiz kalpleriyle bütün bu saydıklarımdan uzak tamamen Mehmetçiğin çektiği zorlukları acılı türkülü klipler ve intikam yeminleri eşliğinde bizlere sunuyordu. Hemen hatırlatayım, şimdiki Z kuşağı bilmez. O zaman da şimdikinden farklı değildi. Mehmetçik programını seyreden genç, yaşlı insanlar program bittiğinde Diriliş Osman seyreden insanlar gibi oluyorlardı. Yani yapılan programın insanların aklında nedenli yer ettiğini, milliyetçi dalganın nedenli yükseldiğini varın siz hesap edin. Yıllarca yapılan Pkk öcüdür, kakadır algısı ve beraberinde getirdiği ağır bir milliyetçi duygusu ile bir gün yirmi sekiz Aralık iki bin on iki yılında Cumhurbaşkanı çıkıp diyor ki, Kürt sorununu çözmek için hükümet İmralı'da hapis yatmakta olan Abdullah Öcalan ile görüşmeler yaptı. Ulan biz adamın kalp krizinden sabuna basıp düşüp kazayla ölmesini beklerken teröristlerin başı bazı ülkelerin beslemesi başımıza barış güvercini kesildi, iyi mi?
İşin en garip yanı nedir biliyor musunuz? Bu üç kağıtçı siyasetin sadece Amerika'nın kurduğu ve desteklediği parti tarafından yapıldığını görmedik sadece. Atatürk'ün kurduğu parti içerisinde de ona oy verenleri ahmak ve cahil görüp kendilerinin de P K K sempatizanı Kürt oylarını almak için omurgasızlaştığını görüyoruz. Demin de söyledim ya, doksanlarda yıllarca Türk ulusuna Kürdistan diye bir ülke var olamaz, Kürt bayrağı paçavradır de, ama gerçeğe baktığımızda o paçavra Türk bayrağı ile yan yana sallanırken o günün en milliyetçi kesiminden iş adamları ise Kürdistan dedikleri bölgede ve o bayrak altında ticaret yapsın. Benim gibiler de bunları yazınca ve konuşunca mahallenin delisi olsun, bölücü olsun, faşist olsun. Oh ne ala. Peki dünün Fethullahçıları ile aynı masayı paylaşan İYİ Parti'nin Sakarya İl Başkanı Selçuk Kılıçarslan'ın Irak Kürt Bölgesel Yönetimi'nin bayrağını paçavra diye nitelendirmesine tepki göstererek bayrağa hakaret toplumsal barışa düşmanlıktır, kabul edilemez diyen Atatürk'ün partisinde yıllardır milletvekilliği yapan Sezgin Tanrıkulu ne o zaman? Türkiye siyasetindeki en büyük problem aslında vicdan ile cüzdan arasında ve genelde cüzdanın hep ağır basması. Siyasetçilerimiz muhalefetteyken hep vicdana, iktidardayken hep cüzdana oynuyorlar. Tabii durum Türk siyasetinde böyleyken onun kaldırıcı olan Türk medyası da özellikle yeni medyada da durum aynı. Son yıllarda yabancı ülkelerden fon alan ve bu fonlar ile milyonlarca kişiye liberallik satan, mülteci seviciliği yapan ve bunun ekmeğini kaymaklı bir şekilde yiyen YouTube kanalları türedi. Kanallar ve gazeteler de fraksiyonlara ayrılmış vaziyette tabii. Bir yanda selamun aleyküm ile program açanlar, diğer yanda Atatürkçüyü sloganı atanlar. Örneğin en Atatürkçü biziz sloganı ile gazetecilik yaptığını zanneden ama aslında İngiliz ve Amerikan haber ajanslarının geçtiği haberleri iğrenç başlıkları ile süsleyen Sözcü gazetesi. Türk halkını gerizekalı yerine koyan şu haberi bile yayınladılar. Rusya'nın üst düzey silahları tükeniyor. Bakın şu haberi bana para karşılığında yap deseler size şuradan söyleyeyim, siktir git çekerim. Bunun gibi yüzlerce haber sıralarım istersem. Fakat bir örnek bile yeter. Peki para karşılığı program yapan, Arap sevici ve kendini çok farklı bir çizgide göstermeye çalışan G Z T adlı YouTube kanalına ne demeli? Zavallı sunucu Nazgül'ün eline tutuşturdukları metinde Putin ve Rusya başarılı generallerini darbe yapmasınlar diye, kahramanlaşmasınlar diye, Kremlin'e uzak olsunlar diye ya emekli ediyor ya da öldürttürüyor diye haber yaptı. Ve bunu ekranların önünde söyledi. İyi de bu kızın yaşadığı ve ekmek yediği Türkiye Cumhuriyeti'nden hiç mi haberi yok? Mesela darbe girişimi sonrası neredeyse kahraman ilan edilen Zekai Aksakallı ve Metin Temel neden emekli edildi? G Z T adlı ve her ne denirse yapan sipariş video hazırlayan bu kanalın iddia ettiği şeyler Türk ordusunda olanlara benzemiyor mu sizce?
Sahi ya, gerçek Atatürkçü kaç general ordudan emekli oldu kendi isteğiyle? Dedim ya, bizim kuşağımız doksanlarda radyo ve televizyonlar vasıtası ile algı manyağı oldu. O yüzden artık kimin ne altlar yediğini daha rahat görebiliyoruz. Ya da bir kısmımız görüyor. Moskova'da faaliyet yürüten kanı çekilmiş terör örgütünün ofisine yavaş yavaş gelmeden önce Moskova'daki Türklerin birbirlerini nasıl düdüklediklerini, kendi vatanından olanlara nasıl kazık atmaya çalıştıklarını ve neden bir baltaya sap olamadığımızı anlatmam gerekiyor önce. bin dokuz yüz doksanlardan bu yana hayatını burada idame ettiren, Rusya'nın hem sosyal hem de ticari dününü ve bugününü bilen buranın eskileri o kadar çok Türk'ün birbirine kazık atma hikayesini duymuş ki artık kendi vatandaşına selam vermez hale gelmişler. Rusya'nın önde gelen Türk sivil toplum kuruluşu olan Rusya Türk İş Adamlarına sorsanız bile kim bilir size ne dolandırıcılık hikayeleri anlatırlar, Allah bilir. Fakat bu durum ile beraber yıllar içerisinde Rusya'dan çok büyük paralar kazanan Türk şirketlerinin en büyük belası belki de hizipçiliktir. Parayı bulan hemen kendini birlikten soyutlayarak kendi cumhuriyetini ilan edip o ülkede bulunan kendi milletinin içinden çıkan değerleri de yok sayıp desteklememektedir. Rusya Federasyonu içerisinde belki de Türkiye'ye en kapsamlı video yayınlarını hazırlayan ben, bunu en yakından yaşayanlardan biriyim ve bu konuda da hiç de mütevazi olmayacağım. Hayatında hiç uzay müzesi görmemiş, hiç Rus savaş helikopteri ve Rus silahlarını görmemiş, hiç Rus ailesini yakından görmemiş, hiç zooloji müzesi görmemiş Türk gençlerine üç yüzün üzerinde video yayınlayıp Rusya'yı ideolojik saplantılı insanlardan değil, birinci elden kendileri gibi olan bir insandan öğrenmelerini istedim hep. Ve bunun için çok çalıştım. Binbir emek ile çalışıp didinip Azerbaycan devletinin bile elinde onca imkan var iken yapamadığı, yıllarca Türk halkına anlatamadığı Ermeni halkının gerçek yüzünü Türk milletine gösterdim ve milyonlarca insan bunları izledi. Tabii bunları yaparken Ermenilerden tehdit de aldım. YouTube kanalıma defalarca ceza verdi ve en sonunda olan oldu. Bu cezalar ile birlikte sizleri Rusya'dan Rusya ve Ukrayna konusu hakkında Amerika'dan fonlanan ana akım medya ve bazı YouTube gazetecileri gibi aydınlatmadığım için, doğru haberleri vermeye çalıştığım için kanalın daha çok insana önerilmesi de YouTube tarafından kısıtlandı. P K K terör örgütü bile Rusya'da yayınları için kendi içindeki iş adamlarından sonsuz maddi destek bulurken Rusya'da Türk toplumunun içinden çıkan böyle bir değerin iş adamlarımız tarafından desteklenmemesinin mantığı nedir? Belki de Fethullahçı olmadığım içindir diye düşünüyorum. Çünkü Rusya'da, Ukrayna'da yapılan Türkçe olimpiyatlarına sponsor olanları bugün internette aradığımızda halen onların reklamlarını görüyoruz. Belki şimdi ama onlar başka ülkelerde kültürümüzü, dilimizi tanıttılar dangalak, sen ne yapıyorsun diyen olacak.
Ben ise Türkiye'de akıllı telefonu olup da dünyayı ve bilgiyi sadece oradan takip edebilen, Rusya'ya gelemeyen milyonlarca Türk insanına onların evlerine müzeleri getiren kişiyim. Rus şehirlerini ayaklarına getiren kişiyim. Tarikat yurtlarında ya da katıksız ateizm ve sözde Atatürkçü ideolojisiyle onlara kendimi yamalamayan bir kişiyim. Ve yıllarca Amerika'nın ve onların parayla satın alıp ya da fonlayıp Sovyet coğrafyası kötüdür, karanlıktır, Türk düşmanıdır, din düşmanıdır diyen gazeteci müsveddelerinin karşısında duran bir kişiyim. İşte bütün bu saydıklarımdan sonra zoruma giden ise terörist dediğimiz adamlar bile kendi içinden çıkan değerleri maddi ve manevi desteklerken ekonomik olarak sıkıntılar çektiğim bu günlerde halen kendi milletimden olan sözde çok büyük iş adamlarımıza derdimi anlatıp destek bulmaya çalışıyorum. Doğrusu hangisi sizce? Derdinizi anlatarak mı maddi destek bulmak yoksa sizi onure edip size destek çıkmaları mı? Ama bir Türk firmasının hakkını yemek istemiyorum. Yukarıda Allah var. Adamların reklam filmlerini çekerek oradan bir gelir elde ettim ve gene bu kanala harcadım. Ana problem bu firmalara ulaşabilmek. Çünkü bizim milletin bir hastalığı var. İlla araya birilerini koyacaksın. Abi bir günde kendiniz gelin değil mi? İlla şucu bucu mu olmamız gerek? Şimdi bazıları diyecek ki ne ağladım be. Ben de onlara diyeceğim ki trilyoner Türk iş adamlarının iş bağlarken yaptıklarını görseniz dönüp bana ne onurlu adammışsın dersiniz. Yani koçum ağlamayana memcuk yok. Peki gelelim tekrar asıl doğrulara. Pek çok zavallı Türk vatandaşı halen Rusya'da P K K'nın ofisi olduğunu zannederken ben o ofisin olduğu binanın önüne gittim. Gitmekle de kalmadım, biraz araştırma da yaptım. Yıllarca Türkiye'yi ve onun mukaddes ordusunu arkasından bıçaklayan Celal Talabani ve Mesut Barzani'nin dansöz kıvraklığı ile terör örgütü P K K ile aşna fişne yapması ve kanlı elleriyle Türkiye'de fink atmaları sonucu o bizlere en yüksek perdeden her şeyin cenazesi ardından söylenen Kürdistan diye bir yer kurulamaz dedikleri yer federatif olsa da kurulmuş, Paçavro dedikleri bayrak şanlı Türk bayrağının yanında göndere çekilmişti. İşin en acınası tarafı ise birçok düşünce kuruluşu tarafından tıpkı Amerika'nın Türk halkına Türk gazetecilerin eliyle yaptığı Rusya kötüdür algısı gibi bir algıyı Irak Kürt Bölgesel Yönetimi neden Türkiye'ye gereklidir gibi pek çok makale ile Türk halkının terör belasından dolayı çektiği acı hatıraları bu gibi makaleler ile unutturup şehitlerin kanı ile gargara yapıp Kürdistan dedikleri bölge ile daha çok ticaret yapma peşindeler. Bütün bunlar ile beraber anlattıklarımı biraz dikkatlice dinleyenlerin sadete gel dediğini duyar gibiyim. Evet, iki bin on altı yılında Rusların uçağını biz vurduk, hayır emri ben verdim, hayır ya emri ben verdim tartışmaları ile beraber derlenen Rus yönetimi Avrupa'nın şimdilerde Rusya'ya yaptığı kadarıyla olmasa da Türkiye'nin ekonomik anlamda burnunu sürtmek ile kalmamış, iki bin on altı yılında Suriye Kürtleri resmi temsilciliği adı altında turizm ofisi kıvamında bir bayrak bir dal yarak portresi altında Pyd ofisi resmen faaliyete başlamış. En başta ne demiştim sizlere? Böyle bir ofis açılacak ve eski K G B mensubu Vladimir Putin bunu bilmeyecek, öyle mi? Evet, bilmiyordu. Çünkü açılışına dünya para aktarılan bu ofisin kapanması ya da bir iş ofisine evrilmesi de uzun sürmedi. Zaten diplomasinin neredeyse bittiği o dönemde Rusya Türkiye'ye diplomatik bir dilde mesaj vermek istiyordu ve yapılan bu açılışın Türkiye'de nasıl yankılanacağını hesap etmişlerdi. P K K'nın bu anlamda kullanılması da canına minnetti. Çünkü P K K öyle Avrupa'da ve Amerika'da yaptığı lobicilik faaliyetlerini Rusya'da asla yapamazdı. Zaten kendilerini kullandırmaya alışmış bu adamların ofisin başına koyacakları Rusça'ya hakim bir adamları bile yok. Röportaja giden Pravda gazetesi Kürtçe konuşan sözde yöneticiyle konuşuyor. Buyurun buradan yakın, iyi mi?
Мы очень рады вам. Мы видим это представительство как результат борьбы четырех года.
Evet, kısa bir zaman içerisinde kapanmış bir ofis bu ama bu terörist kafaların Türkiye Cumhuriyeti'nin yaptığı lobi faaliyetlerinden daha iyi lobicilik yaptığı gerçeğini değiştirmiyor. Bizim çakma C H P'liler Atatürkçülük adı altında hevaller ile helalleşirken, M H P'liler Turan hülyası ile hallenirken, AK Partililer davaları için mangırları toplarken, Türk iş adamları Nazım Hikmet'i anma programında bile ayrışırken, o taşşak geçip beğenmediğimiz hevaller Rusya'nın Saratov bölgesinde kültür etkinliğine katılıp eli kanlı Pezo Apo'nun resimlerini çocuklara yaptırıp Rus belediye başkanının arkasına astırıyor. Taksim'de heykeli bile olan Rus generaller var iken seksen milyonluk bir ülke olarak Moskova'ya bir Atatürk heykeli diktirebildin mi vatandaş? Lafa gelince biz büyük ülkeyiz diyoruz ya, sor kendine sevgili vatandaşım. Biz büyük bir ülke miyiz gerçekten? Bizim siyasal İslamcı tayfa Afrika'da su kuyusu açıp yeraltı su kaynaklarını bitirip vicdan rahatlığına kavuşurken hem terörist dediğimiz hem de masaya oturduğumuz bu tayfa ise çok detaylı bir Rusça gazeteyle Kürt konusunu araştıran Ruslara güzellemeler yapıyor. Sitenin ismi ise Kürdistan nokta ru. Diğer yandan Moskova'da başka bir isimle biz Türkleri kızdırmayacak, kışkırtmayacak ismiyle Irak Kürt Bölgesel Yönetimi, asıl ismi Irak Kürdistan Bölgesel Yönetimi adı altında bir temsilcilik var. Hani o doksanlarda ortaya çıkan bayrak var ya, siyasilerin hep bir ağızdan paçavra dedikleri.
İşte o bayrak altında faaliyet yürütüyorlar Rusya'da. Şunu da belirteyim. Irak Kürt bölgesi Türkiye tarafından tanınıyor. Ama problem şu. Federatif yapıda olan ülkelerin kaç temsilciliğini gördünüz Türkiye'de ya da başka ülkelerde? Tabii ki bizim uyuyan milletimizi uyandırmaması için konuşulmayan gerçekler bu. Adamlar dese ki biz ülke olduk, Türk halkı siyasilere baskı yaparak askeri bir harekat düzenletebilir. En nihayetinde Irak'ı parçalayıp federatif bir yönetimle Kürt bölgesi yaratan Amerika sizce Türkiye'de yaşayan Kürtler için bir bölge istemeyecek mi? Uzun vadede Büyük Kürdistan hayallerini gerçekleştirmeyecek mi? Sen vatandaş istediğin kadar yorumlarda hamaset yap. Adamların yıllar içerisinde geldiği nokta belli. Cüneyt Özdemir ve onun gibiler yüzünden barış güvercinine çevrilen Selahattin Demirtaş'a milyonlarca oy yağmadı mı bu ülkede? Bakın doksanlarda Kürtler için o bayrak hayalken artık adamların ülkesi bile var. Çakma milliyetçiler Turan hülyaları ile Rusya bozkırlarında at koşturmayı hayal ede dursunlar. Heval deyip eziklediğimiz adamlar davalarını farklı dillerde ve her gün güncellenen Türkiye karşıtı haberler ile Rus okuyucularının ya da en azından bu konuya ilgi duyan Rusların meraklarını gideriyor. Peki milyonlarca dolarlık bizim T R T Rusça ne yapıyor? Kısa ama Rusça videolar ve az seyredim ile bir şeyler anlatmaya çalışıyorlar. Peki neden? Çünkü onlar da Rusya devleti gibi biz ne anlatacağız ki kendimizi kardeşim, haberi verip geçeriz. Neden B B C gibi belgesel çekelim ki? Haberlerden kestiğimiz videoları Rusça'ya çevirir, seksen beş milyonluk ülkeyi anlatırız modundalar. Cidden arkadaş, bu iki devletin yöneticileri hem komşu olup hem de birbirlerini tanımamak için ellerinden geleni yapan yegane iki ülkedir herhalde. Amerika'nın fino köpeği olan, varlığını bile onlara borçlu olan Almanya bile ülkemizde Deutsche Welle ile fena yayınlar çıkarmazken Rusya ve Türkiye sanki inat eder gibi kendilerini anlatmayı beceremiyorlar. Tabii bu Kürt iş adamlarının burada ticari anlamda birbirlerine nasıl destek çıktığını anlatmaya bile gerek yok. Özellikle tekstil konusunda çok güçlü olan bu iş adamları lobi faaliyetleri olunca kesenin ağzını da açıyorlar. Biz Türkler ise videonun başında da belirttiğim gibi hizipçiliğin dibine vurmuş, ego sahibi ve aynı zamanda da Rus devletinden korkar olmuşuz. Çünkü Türklerin genel anlamda beraberlikten anladığı, Türklüğünü unutmuş Rusya'daki diğer halklara ulaşıp daha da büyümek olduğunu sanıyor ve Turancılık hülyasına kapılıyorlar bir anda. Ama kimse bu düşüncenin Rus istihbaratının gözünden kaçmayacağını düşünmüyor. Büyük Türk firmaları hariç tabii ki. Örneğin Moskova'ya yıllarca gidip gelen Avrasya Yönetimler Birliği adında bir yapının başkanı var. Adı da Hasan Cengiz. Bu birlik ne iş yapar arkadaş diye bakayım dedim. Cumhurbaşkanımız ile fotoğrafı olan adamın başkanı olduğu birliğin internet sitesi bile çıkmadı aramalarda.
Arkadaş, bu birliği kim fonluyor? Neye hizmet ediyor? Misyonu nedir? Hepsi sır. Ama Moskova'da restoranlarda yemekli toplantılar düzenleyip sanki iki ülkenin sorunlarına derman bulmuş gibi hiçbir şey yapmadan Türkiye'ye dönerken bu beyefendi, ben ülkeme yaptığım videolar ile bir nevi kamu diplomasisine yarar sağlarken bu adamın bulduğu mali desteğin yüzde birini bile bulamıyorum. Demin de söyledim ya, siyasal İslamcısı da Atatürkçü geçineni de işin içine vicdan ve cüzdan girince cüzdanı seçiyor. Siyasetçilerin tamamı da pragmatik davranıp oyu seçiyor tabii ki. Bunun en büyük örneğini C H P ve M H P'de zaten görüyoruz. Zamanında terörist sevicisi dediği A K P'ye yanlayan M H P, biz Atatürk'ün partisiyiz deyip ama partimize oy lazım, o yüzden her kesime yakın durmalıyız diyen C H P, zamanında M H P'den daha sonra vizyonsuzluğu sebebiyle İYİ Parti'den de ihraç edilen ve şimdilerde bulduğu mülteci damarını kaşıyıp oy toplamaya çalışan Ümit Özdağ, bugünün bütün siyasal enstrümanları ile Türk milletine oynamıyorlar mı? Kurulamaz denilen ülkenin içinde iş kotarmaya çalışan kendine Türk diyen iş adamlarının çok da umurunda olmayan Kürdistan kavramını iplemediklerini anlıyorum. Çünkü bu bölgenin başkanı doğrudan Cumhurbaşkanımız ile konuşuyor. Peki ama yıllarca Türk halkına farklı sayıklar ile yedirilmeye çalışılan Moskova'da Pkk ofisi var doğrusal yalanını artık legal anlamda düzeltmenin zamanı gelmedi mi? Kapandığını neden halka anlatmıyorsunuz? Yetmedi mi bizim gibi insanları şehidin üstünden, vatan sevgimiz üstünden, duygularımızı kavrayıp kendi siyasi çıkarlarınız için kullandığınız? Bütün bu ölümler, trajediler, vatan millet Sakarya türküsü tamamen konjektürel miydi? Yani bölgesel Kürdistan yönetimi gerçek olup paçavra dediğimiz bayrak her bakan veyahut da başbakan ziyaretinde başımızın üstünde dalgalanacak mı? Ve bütün bu olanlara o zamanında kürsüden yağlı urgan atan Devlet Bahçeli izin mi verecek?
Oğluna gemi alacak kadar param var. Asacak kadar ip mi bulamıyorsun? Ver şu ipi. Al, sana ip veriyorum, al. Haydi as.
Umarım Moskova'da Pkk ofisi var diye hönküren güruh artık ikna olmuştur. Neyin olup neyin olmadığına. Ve siz çakma Turancılar, önce o bayrakları göndere çekenlerden hesap sorun Türkiye Cumhuriyeti'nde. E ben de bizim Türkler bana nasıl destek olur onun için uğraşayım değerli arkadaşlar. Ya da yok ya, ne uğraşacağım. Almanlar iyi güzel fonluyormuş. Nev şöyle demişti. Almanlara yanaşayım. Neyse, videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Paka paka.